Hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyisiniz? Ya sabah Bafra'daydım, akşam çarşamba olmuşum. Ben de şaşırdım. Hadi gelin.
Bekliyoruz canım kaç gündür.
<laughs> Hep diyeceksiniz sofra sofra. Beni sofra çekiyor, elimde değil. Evet, bu saatte de kahvaltı yapılır. Saati söylemeyeceğim. Ayıplarsınız. Bu arada bir fake hesap geldi bana. Ama onu benzeteceğim. 2 ay olmuş açalı. Gelmiş Emine'nin kanalına, benim kanalıma 2 aylık. Kim olduğunu tahmin ediyorum ben zaten. Onunla özel konuşacağım. Şimdi misafirlikteyim. <coughs> Beyinsiz. Senin kim olduğunu çözemeyecek miyim?
Benim gibi dedi. Senin gibi dedi, evet. Ben de kızınca öyle diyorum.
<laughs> İşte beyin olmayan yapacak bir şey yok ya. Hastaneler var ama kullanmıyorlar. Dik bıyıktan döllere para almıyorlar mı? <laughs> Gel buraya gel. <laughs> Ben bugün dik bıyıktan geçerken sen geldin aklıma. <laughs>
Evet Sevim ablacığım, tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı geceler arkadaşlar.
Saati belirlemiyoruz.
Ne diyelim, kısa bir aranın ardından demeyelim de bayağı bir zaman oldu değil mi?
6 ay olmuştur en fazla.
6 ay oldu.
<laughs>
Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Reklamlardan sonra dönüş yaptık. Döllere para almıyoruz. Cepten fızlı giriyoruz. Dik bıyığı gelince de dik bıyıktan tepeden atlıyoruz, uçakla geçiyoruz arkadaşlar. Böyle bir şeyimiz var. Döller kesinlikle para almıyoruz gene.
He, haberiniz olsun.
Aynen.
Bir de çarşamba şerifli olarak.
Aa, benim döle aldılar ya para.
Senin döle aldılar mı abi?
He.
Çarşamba
Niye aldılar? Almamaları lazımdı.
Vallahi aldılar. Öğrenci bile saymadılar onu.
Vay
okullar kapalı.
Kocaman adam olmuş.
namussuzlar.
He. Ben nereye oturayım?
Yani İstediğin yere oturabilirsin.
İstediğin yere tam oraya oturabilirsin.
Şuraya da
Deniz Güney.
Efendim?
oturabilirsin abla. Orası senin yerin biliyorsun.
Sevim ablamız gelmiş.
Baş köşe.
Hoş gelmiş.
Gözükeyim diye.
He, sen
Sefa
He.
bilirsin, fark etmez.
gelmiş.
Ha, gel sen yanıma. Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Ama özlettin Sevim abla kendini gerçekten.
Ay, siz gelin İstanbul'a.
Gerçek anlamda 4 ay.
Düşünüyoruz biliyor musun? Gerçekten.
Köprüden para almıyorlar döllerden.
Aynen. Düşünüyoruz.
<laughs>
Düşünüyoruz. Bakalım ilerleyen zamanlarda.
Gel buyur gel.
Düşünüyoruz inşallah.
Vallahi misafirim olun.
Evet.
İnşallah.
Düşünüyoruz.
Çarşamba benim anamın köyüdür. <laughs> Babamın değildir.
Aa. Ay.
Babam iş güveysi gelmiş.
<laughs>
<laughs>
Bize de evlat dedi. Evlat. Ama W.
Ali Beyli'den. Ali Beyli'den.
Ali Beyli, Ali Beyli.
Ali Beyli.
<laughs>
Süpürgecilerin orada.
Süpürgecilerin orada. Gelin dölüm, bu kadar yemeği ben mi yiyeceğim burada?
<laughs>
La gelsin az buraya, ben bu kadar yemeği yersem yemin olsun bu gece
Ay.
Sevim abla büyük mü küçük mü?
Çocuklar hadi gelin.
Ne diyorsun bana bak para?
Büyük alabilir miyim?
lavaboyu su yolu yaparım herhalde. Gelin çocuklar, gelin döllerim, yavrularım.
<laughs> Bana ilk teyzem dölüm dediği zaman ben ne dedi acaba diye bayağı bir düşünmüştüm.
Öyle. Şunu da oraya. Şuraya. Köşeye.
Anam utanmayın utanmayın gelin.
Çıkın çıkın gelin vallahi, çıkın çıkın gelin.
Otursana kız.
Pastayı keseyim mi?
Çıkın çıkın gelin.
Tabii bunları yapan Haber yapmış.
Gel ama.
Evet.
Tuzlu tuzlu.
Dün gece uğraştık onlarla. Senin için.
Vallahi çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Tamam, senin abi. Senin için var ya.
Gece 2'ye kadar karıyı bekledim ben.
Bana çok küçük vereceksiniz.
Vallahi bekledim.
Çok küçük.
Nereye gidelim?
İstediğim kadar.
Gelin dölerim gelin. Abla otur.
Otur Deniz.
Buraya oturayım ben.
Otur oğlum, fark etmez.
Ama sen buraya otur.
Yiyin lan yiyin.
Otururum.
Heh.
Yiyin dölüm yiyin. Öş ağzını yiyin. Yiyin.
Gel kızım yanıma.
Çiçek ver.
Sandalye çek.
Bak bana çok vereceksen minik bir şey vereceğim.
Arkalarını çekmesin diye uğraşıyorum da ne durumda?
Güzel görünüyor.
Böyle yapıyor, iyi iyi diyor.
Gel anneciğim. Gel otur.
Heh. Sen de şöyle biraz Deniz şöyle gel anne.
Hı hı. Az Yağmur'a yaklaş Deniz.
Ben ne kadar yiyorum göstermek zorundayım.
Deniz sen kestane mi istiyordun?
<laughs> Ben mi?
Neden?
Yaş pasta yemeyecek misin?
Deniz bu tarafa geçeceksin. Bu tarafa geçeceksin öyle dediler.
Tamam. Bundan sana ben şuradan tabağına koyayım mı?
Okey mi? Kestane mi?
Evet. İstiyor musun?
Bana da ver bir tane o zaman. Bakayım tabii.
Yer çok genişti, şöyle koyacaktım ama o zaman da olmuyor.
Bunu ye, gene veririm. Yaş pasta yemeyecek misin? Tamam.
Bunu ver o zaman. Yağmur'a.
Al anneciğim.
Enes bunu oraya koy.
Ama biz bu saatte yemek yersek sabah ne yiyeceğiz? Saati söylemeyelim yine.
Sabah da yeriz.
Kimse duymasın, güler bize.
Aynen.
Bu yeterli sana o zaman. Küçük dedin.
Daha küçük olabilir mi acaba?
Saati söylemiyoruz sadece.
<laughs> Kaç oldu?
Saat gecenin 1.30'u ya. Daha erken.
Çok erken.
Az sonra kahvaltı yapacağız.
<laughs> Bence de.
Kabuğu gibi bir şey oldu.
Sen kendine ver.
Sen seviyorsun değil mi tatlıyı? Ah ne baklavalar götürürdün sen. <laughs> Anneannesi açıyordu, bu yiyordu.
Hı.
Ne yaptınız bayrama, kıvratma yapıyor musunuz? Bak kıvratmanın tarifini vermeyeceğim.
Ben
<laughs>
kıvratmanın tarifini sen verme. Çünkü sen kıvratıyorsun.
Vallahi sevmem. Ben sana bir söyleyeyim mi? Bunlar var ya.
Bak şimdi.
Gece 2.30'da 3'te eve zor geliyor bu
Ablacığım şunu.
Deniz sen eğer şey yapmayacaksan, başka bir şey yemeyeceksen orada
hazırlıklarda.
Tabak ver.
yiyebilirsin.
Büyük tabak ver.
Şey, niçin dediğimi anladın değil mi?
Bu bardak.
Kapanıyor diye yavrum. Yine alırsın yemek için, tamam mı bir tane?
Şuna tabak Ha yok tamam.
Fark ettim.
Bir dönüm bir gel. Bir dilim daha verir mi sana? Gel.
Benim mi dilim daha?
Höş, ağzını yedin gel.
Deniz sen niye gidiyorsun?
Video var ya.
He, önüne mi geliyor?
Videonun önünü kapatma. Zaten senede bir sefer gördük abumu.
<laughs>
Hangisi?
Vallahi abumu
Tamam.
Sağ ol, Allah razı olsun.
özledik ya.
Bunu bana mı verdin?
Ayı o. Ha, o senin abla.
Vereyim yarısını sana.
Yok var var tabağında var.
Bitirir mi? Bitirmez mi?
Bitirir ya. Var ya gene zaten.
Kestane vereyim mi?
Gel yine hiç ellemeden ben sana takviye yapayım.
Ama hiç güzel olmamış kestane.
Aç bir tane.
Bunlardan
Onlardan yemezsin. Ama sen yine de koy ya. Birer tane koysan yeter bize.
Çok kibar bir tabak gibi gidiyor. <laughs>
kameramanımıza.
Hmm.
Misafirimiz de gelecek de şimdi gecenin 1.30'unda. 3 gün önceden rezerveli. Onu bekliyoruz.
<laughs>
İlla dedi geleceğim.
Çatal var mı fazla?
Ama ne kadar şıkır şıkır olmuş caddeler ya.
Aa çok değişti değil mi?
Ha var ya Nurhan var var.
Sen geldiğinden itibaren biraz daha değişti.
Biliyorum.
Aynen.
Yedim ben buraya düştüm.
Efendim. Evet.
Ben kış mı geldim?
Kışta evet yağmur yağıyor.
Günlük geldi.
Öyle mi?
Abla yağmur yağıyordu ya.
Onun için bomboştu caddeler. Şu anda şıkır şıkır.
Oo.
Dondurmacının orayı görmüş de.
Evet.
Parkın o kenarı falan.
Sahilin orası.
Aa oralar tam işte.
İki caddede doluydu.
Geçti.
Nereye koyuyorsun?
Yemeyeceğim daha.
Koy oraya.
Yedim lan daha.
İyi dönüm ye. Bir dilim daha verir mi?
Yok daha istiyor mu diye sordum.
Ha?
Başka bir şey koyayım mı tabağına?
Kibarlık yapma lan ye.
Bir bardak kola.
He.
İçin yanında.
Ben
Sabahtan beri bir şey içemedim adam.
Ye dönüm ye.
Cipsi?
Çemedin mi kola?
Yok.
Niye?
Cips midem bulandırır şu an.
Vallahi.
Vallahi.
Ya.
Abla o tatlı yedim falan.
Ama sen
Bak aa bunlardan ya, bunlardan gel.
Zor geliyor. Yok bak yedim
böyle çok yakışıklı
Bir ye ama bak
abi.
olmuşsun biliyor musun?
çok beğeneceğim.
Gel gel.
Saçların çok yakışmış.
Bunu dün gece yapmak için gece 3'e kadar biz hep beraber buradaydık.
Yedim abi yedim.
<laughs>
Bak ellerim yara oldu abi bunu yapacağım diye.
Hep birlikte yap.
Yedim ben valla.
Al al.
Kızım azıcık azıcık.
Al oğlum bir bak.
Bu şekerli olan öbürkü şekersiz biliyorum.
Yok yok dölüm bu şekersiz o.
İkisi de şekersiz, tuzlu.
Bu işi tuzlu işte abi.
İyi dölüm iyi.
Ben tuzlu seviyorum diye.
Bu şeyin kralın
Ama
biri denizin biri.
ne o? Kralın cariyesinin pastasıymış adı bunun.
Hadi be.
Cariye pastası. Ha?
Öyle mi kız ismi?
Evet şey
sen aldın mı?
O uydurur, ben inanırım.
Pastanın bir kısmını
Ne o? Eski saray dönemlerinde cariyeler krala yaparmış bunu.
Az daha kes. Büyük kes.
Minik minik böyle atıştırsın diye.
Ha, orada bir dilim var.
Hikayesi bu.
Ama güzel. Ben sevdim. Bu aa, kimin benim mi?
Güzel değil mi? Evet.
Senin.
Bak ne uğraşıyorsun öyle kibarlık kibarlık. Ulan bu adı ver ne kibarlık işi bırakın ya.
Ha.
Burası çarşamba ya. Aa.
Çarşamba. <laughs>
Ya, çarşamba burası.
Ne ileri ne geri diyorsun.
Aynen.
O kestane verir misin?
Ne için? İstiyor musun? Kimse yemiyor başka.
Aç. Al. Sen sevmiyor musun?
O çatal temiz komple al.
Evet biliyorum. Sen yer misin? Hı, ben severim.
Esasında kestane yiyeceksin şeyde.
Bursa'da.
Bursa'da. Ha senin kardeş.
Şekerimi.
Tamam sustum.
Hatırladın mı?
Merve Bursa'da ya. Ne kadar büyümüş o maşallah çocuğu.
Böyle koy.
Çok büyüdü.
Koca bir şimdi.
Yine gideriz.
Kreşe gidiyor.
Bu ara sık görmüyorum ben onları. Ya da önüme mi düşmüyor?
Yo atıyor fotoğraf bayağı ama.
O zaman ben girmiyorum fazla o tarafa.
Hı. Olabilir.
Kim o? Berk mi Berk?
Hı hı.
Ben.
Zeytin var mı?
Berk ne diyor? Nunan teyze, Nunan teyze.
Güzel.
Bislik Nunan, bislik Nunan.
Öyle mi diyor? O ne demek?
Onu demeseydin iyiydi.
Nuran teyze.
Videodan sonra seni kesecek.
Ama çocuk öyle diyor. Alıştırmışlar çocuğu.
Ne yapsın çocuk çocuk o kadar konuşuyor.
Yani. Şu karıcı oldu şunlar yapacağım diye hasta hasta 2 günden beri. Yemin olsun 2 büklüm kaldı. Hastanelerde 3 günden beri.
<laughs>
Acillerde gece saat 3'lere 4'lere kadar.
Her cuma hazırlık yaptık.
Ay gidi çok zor halımız var, çok zor halımız
İki haftadır.
Atladım ayağını güzel de bana bir evi süpürdü.
var. Ay gidi dölü.
Allah razı olsun.
Sen mi süpürdün?
Evet.
Ne güzel gezmişim, yorgunum. Yatacağım uyuyacağım, ev süpürdüm.
Yavrum canım.
Aynen.
Sen numaranı bana lütfen kayıt et. Geçen çok bir şok. Şimdi sen aradın ya, ben de seni arayayım dedim. Otobüse bineceğim ya. Aradım. Şey dedim. Ne dedim?
Aşkım demiş.
Aha. Ya dedim. Aha. Selahattin dedim. Selahattin değilsin ama sen dedim. Ya şöyledir böyledir. Meğersem otobüs bileti aldığım yeri aramışım. Ama benim <laughs> iki kere foto kırdım aynı gün. Ondan sonra kimi aradım? Ben birini daha aradım. Onu da onu anlatırken o da başkasıymış.
Kayıtlıdır ya.
Dedim gözlüğümü de takmamışım.
<laughs> Adam da şaşırmıştır ne diyor diye.
Kesin şaşırdı. Adam yani gülümsediğini hissettim. Görmeme gerek yok. Bazı şeyleri hissederek yaşıyorsun. Demiş ki bu salak kadın ki. <laughs>
Anlamıştır yanlışlıkla aradığını da.
Yanlışlıkla arıyorum da adama da hayat hikayesini anlatıyorum.
İşte götürdüm.
İki kere yapılır mı?
Ben de hiç sesini duymadım daha.
Duymadan ben başladım.
Pişmedi.
Profesörüm ya.
İşini yaptım.
Bizim akşam teşkilat sonra yer aldı.
Aşk mı yaşıyorsunuz yavaş yavaş?
Bu hastane oyuncu
Gizli gizli bıyık.
Nasıl ayrı kalkacağım.
sırasında kadar.
Yok aşk yaşamıyor. Ben açık konuşuyorum.
Bir tanesi okulda
Çocuk uyudu da çocuğun çişini yaptırdım mı dedi bana.
Allah cezanı vermesin.
Vallahi öyle dedi. Aynen.
Ay boğazımda kaldı.
Ve
Benim işte böyle bir şey huyum var yani. O yüzden beni kimse sevmiyor.
Sevim abla ben bu arada iş kadını oldum.
Hayırdır?
Ben çalışıyorum.
Nerede?
<laughs> Okulda.
Hadi be, hadi hayırlı olsun. Çok güzel düşünmüşsün.
He, okulda var.
Sigortası vardır inşallah.
İş kuru üzerinden zaten de.
Süper.
İşte okullar kapanınca maaş işlemiyor.
Olsun, sigortan var. Çoğu kadın da bu şekilde çalışıyor biliyor musun?
Hı hı. Aynen. Zaten
Ben de evde ne yapayım işte temizlik, bulaşık, yemek.
aynen ona kaldı hepsi.
Çoluk, çocuk, çamaşırlar. Çamaşırları makineye attım da geldim şimdi.
Çalış.
Çıkartacaktım makineden, ben atmıştım zaten.
Makinesini asacağım şimdi eve gidince.
<laughs>
Çocuklara sabah kahvaltılık işte. Dünya kadar derdim var. Ne yaparsın? Ev hanımlığı çok zor.
Olsun, eve de insan lazım ya.
Çarşamba günü gün vardı.
Aynen arada işte arada
Gerçekten çalışmıyor.
Deniz.
Doğru söylüyor.
günlerimiz oluyor. Evet, arada günlerimiz oluyor işte pasta, börek falan.
Deniz. Bardağı getirir misin? Çay doldurayım.
Öyle işte ne yapalım? Günler öyle gelip geçiyor. Çok zor alım var.
Peçete verin de hazır bulunsun.
Çok zor alım var.
Bence de. Denizciğim şuradan peçete verir misin?
Bu ne oldu?
Hı, aç orayı. Bak şu yukarıda hemen.
Bu.
Evet.
Bu akşam yemek yapamadım gerçi de. Yumurta yedik bu akşam da ne yapalım olsun.
Kaç tane yedik?
Ver anneannene ver birkaç tane daha ver.
Bana ver yeter.
Yumurtayı bir koli aldıydım. Bir koli yumurta yedim.
Teşekkürler canım.
Köyden mi alıyorsunuz yumurtayı?
Yo burada. Köy yumurtasını sevmiyor bizim çocuklar.
Deniz al bunu.
Millet köy yumurtası diye öyle bizim
Kız senin iki tane çocuğun var değil mi?
dölle köy yumurtası sevmiyorlar.
İkisi de uyuyor mu?
İkisi de küçüğüm uyuyor.
O da onu bekliyor.
Büyüğü de onu mu bekliyor?
Büyüğü de onu bekliyor.
Koy abla.
Aynen.
Tamam mı?
Yoksa okulda alışmışım Deniz, kusura bakma.
Şöyle.
Ne kadar oldu okula gireli?
Ramazan'ın başında başladım.
Ben götüreyim mi?
İyi
Yok abla ben
Ama altından da tut.
maşallah, güzel yaş.
çevireceğim de çok şey.
Öyle mi? Ya yanma da.
Valla benim kızım da boynu şey olmasaydı o da girecekti de.
Ramazan'ın başıydı başladığımda.
O yüzden sevindim yani.
Ya matmak mı atmak mı?
Kadınlar çalışsın ya.
Kesinlikle çalışsın canım.
Ya çalışmaya teşvik.
Öyle şey olur mu ya?
Erkekler otursun. <laughs>
Aynen.
Ne yapıyorsun?
Çalış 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 çalış.
Bak.
Ben de diyorum ya 18 yıldır sen bana baktın.
He, biliyorum biliyorum biliyorum.
2 ay ben sana bakmışım ne olmuş?
Matbaa. Kimlerin işi?
Ya 2 ay mı sadece bakacaksın?
Nasıl anamın evinden geldimse de çalışayım ya.
Okul açılınca tekrar 6 ayım daha var.
Zaten çalıştırıyor da beni arkadaş. Bu kadar da çalışma olur mu? Tamam adam çalışır, karı yer de. Yani azıcık da adam çalış, karının çalışsın, adam yesin.
He. Öyle mi olsun?
Ne olur ki? Azıcık da öyle olsun ya bakalım. Ama işte ev işleri de zormuş. Bulaşık falan, ütü.
Ya. Ya.
Geçtim orada.
Zor ya.
8'de
Çok zor alımlar, çok.
Ya.
Aa,
7'yi
Kadınların haline anlasınlar.
İşte de aşağıda gördüm.
Aa sen şimdi okul tatil oldu yine evdesin.
22'sinde bitiyor.
çok şükür okul
50'yi böyle.
Ya.
Nasıl 22'sinde?
tatil oldu da.
Perşembe günü son şey ayımızı tamamlamak için.
Ha o zaman biteceksin.
Maaşımızı tamamlamak için.
Kastı falan.
Yani.
Bir okulda buna bulsaydın. <laughs>
Yok eve de insan lazım. Onun okulu ev.
Beni kocam göndermiyor diyormuşum şimdi.
Nasıl ayrı kalabileceksiniz?
Zaten ilkten bir depresyona girdi.
Ha işte nasıl ayrı kalacaksınız?
Evden çıkamadı.
Ama senden diye bir şey sormadım.
Kendin girmedin sanki.
O anlamda dedim.
Telefon elinde.
Girdim boyuna arıyorum.
Sabah giderken arıyor, öğlen arıyor, akşam arıyor.
O da güzel.
8'de uyudunuz.
Yani.
Bana bakmayın buna bakıyor da emin olsun.
3'te uyandım.
Ha?
Değil mi? Ona bakıyor.
Yemin etme ya.
Krem sürmeye geliyor bilmem ne.
Hayatım
<laughs>
Ha?
Yemin etme.
Ha beni arıyor bir de.
Hastayım ama.
Evde bakım hizmetleri falan bütün her türlü.
Oo, evde bakım
Gülsan mı?
Ne yapayım ona?
hizmeti.
Ama iyi gün arkadaşı her zaman var.
Yok anlamadığım nokta ne biliyor musun abla?
Aynen.
Şimdi eskiden
L L.
Ne?
adamlar gece az bir geç kaldı mı kadınlar beklerdi de balkonda.
Hmm.
Sahibi var ya.
Biz yer değiştirdik arkadaş, karı yok.
O da benim.
Biz balkonda karı bekledik gece saat 2'de.
Doğru. Biz de aşağıda oturuyoruz evin önünde.
Piyasa değil.
Aha. Biz karı bekledik gece saat 2 olmuş, karı gelecek eve de. Yatakları serecek de.
<laughs>
Yatacağız da.
Çok kötü baktı bak.
Aynen. Yok.
Devir değişti.
Sabah sabah çok erken mi gidiyorsun?
Çok zor kalkmak.
Yok en geç 8.30'da orada oluyor.
Çok.
Çocuklarla birlikte mi gidiyor?
Çocukları buna bırakıyor. Bu okula götürüyor.
Başka okulda mı çocuklar?
Aha. Ben başka bir okuldayım.
He.
Aynı okula çıkmadı işte.
Çıkmadı.
Çıksa orası daha yakın aslında.
Aynen.
Başka uzağa gitti.
Çok da değil işte.
İnşallah bu okulda sana çıkar.
Yani
<laughs>
Önce yazılmak lazım.
sen beni niye işe göndermeye çalışıyorsun?
Çarşamba sporla maç yapmıştık.
Bunalıma girme diye.
Tersten kafa vurdu.
Yok. Alıştım ben daha yeni.
Yok benim olduğum okulda olursa olur da.
Hadi böyle bir odaya top attım. Benim
Hmm.
Benim olmadığım yerde olmaz.
çocuğa diye.
Olmaz, izin vermiyorsunuz.
Şimdi. Eşim beni göndermiyor diyormuşum.
Ezerler arkadaşımı.
<laughs>
Taş aldım, attım.
Arkadaşımı ezerler.
Ha, eniştem görünen bir bunu. Eniştem bizi
He.
Canım cips alabilir miyim?
Böyle yapıyormuşum. Bu çipsini nasıl siliyorlar?
Durdurdu, durdurdu.
Ay havalara giriyorum.
Durdurdu videoyu, dur.
Bir ara götürüyordum.
Durdurma, durdurma.
hep benim de kanıma girdi ya. Gecenin saat 1.30'unda cips yenir mi? Bu ne arkadaş? Allah'ınızı kitabını severseniz. Yangın var diye ağacın burada bağıracağım ha.
Ne yaptı? Bir şey mi yaptı?
Devam. Çay vereyim mi canım?
Vallahi ver bir bardak daha içerim.
Ben vereceğim. Kalkma kalkma.
Hangi?
Kalkayım ya.
Aa, ne kadar birbirlerine hizmet ediyorlar.
Sen daha bu gördükleri, görmedikleri.
Anam kıskandım, kıskandım.
Ana! Yani.
Maşallah çekelim lütfen.
Tu, tu. <laughs>
Maşallah çekelim.
İyi günde arkadaş zaten var.
Allah bozmasın.
O da ilgiliyle gıdı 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 gıdı.
<laughs>
Laf, muhabbet. Sen.
Ne yapalım ama?
Bu da gördükleri.
İyi gün arkadaşı hep var. Beni konuşturmayın.
Ay gerçekten çok kötüydüm ya.
Aynen çok kötüydü.
İyi olan iyi olur.
Aynen.
Önemli olan kötü günde, doğru söylüyor.
Çay.
Ben...
Bırak oraya.
İyi günde herkes arkadaş, herkes dostun varlıkta.
Oraya bırak.
Aynen.
Önemli olan yoklukta.
Doğru.
Açık mı oldu kız?
Alayım mı? Olsun canım yeter.
Bence bırakıyorum.
Enes kaç dakika?
19.
Bayağı olmuş.
Hı. Ne yapalım?
20 yapalım dedi yavrum.
Böyle iyiydi aslında.
Hı.
10 saniye var 20 olmasına.
Yağmurum benim, yağmur yağdıracağım. Çok tatlı ya, çok gizemli bir kız.
Çok yardım ediyor bana.
Zaman da ne kadar fızlı fızlı ilerliyor göreyim mi?
Deden koydu.
Ha, CD sanki böyle.
Şey getiriyorlar bir de. Meyve getiriyorlar.
Şey, böyle sıralama yapmışım, arkadan çekmişim.
Tak.
Kendi kendime bu dedim. Yana koysaydın ya.
Aynen.
Ha, ne kadar anormal bir çekiş yapmışım.
Hmm.
Ya bir anda şey yaptım. Düşünemedim mi? Arada böyle geliyorlar bana. Hele bugün o kadar sinirlenmişim, öyle güzel şeyler yazmışlar ki.
Yorumlara.
Hakaretler.
Aa.
Niye?
Ya fake hesapla geliyorlar. 2 ay olmuş açalı.
Hmm.
Ne anlıyorlar?
Ne derler abla?
Ay o an var ya, önümde olsa var ya, böyle 2-3 tane böyle dişeceğim, çıkaracağım.
Meyve veren ağaç, meyve veren ağaç taşlanır derler ya. Aynen. Takdir vermesin anasınız gözü size.
<laughs>
Kim yaptıysa onu, canına kurban olduğum Rabbim. Başınız ters dönmesin inşallah.
Dil var. Dil var.
Ne istiyorsun bu karıdan? Bu karıdan ne istiyorsun?
Ne istiyorlar?
Ha.
Bende yok onların istediği işte.
Aynen. Meyve veren ağaç taşlanır.
Ha, değil mi?
Abo. Bu işler böyle meyve veren ağacı böyle taşlarlar.
Değil mi?
Aynen. Takdiye vermesin anasını.
<laughs> Ne vermez?
Tavuğun dibini yiyesi cele. Tavuğu yiyesi cele.
Sana sonra açıklayacağım.
Soğuk.
Çarşamba bedduası mı?
Evet.
Evet.
Bu da özel mi oluyor?
Evet.
Aha.
Bu.
Lütfen paket yapın, ben bunu ezberlemek istiyorum.
Aynen.
Hiç değilse ne dediğimi anlamazlar.
Biz böyle burada anlaşıyoruz.
Ay.
Aynen.
He.
Balkondan balkona böyle anlaşıyoruz.
Aynen.
Hanife sonra çıkıyor deli var diye bağırıyor.
Nasıl sinirlendim şimdi? Nasıl sinirlendim şimdi? Çok sinirlendim.
Bir gün çıkmış
Çok.
Hayır pardon, kafa kalıyor bu çocuk diye.
Sela okuyor gece saat 11.
Ay.
Kadın yatsı namazı kılıyormuş.
Biliyorsun işte yanlış yapmış.
Kim öldü acaba diye namazı bozmuş.
Aa!
Sela
Ben orada yine
Kim o
okunuyor diye.
herhalde
saatte selam mı okunur?
Yani.
Yani okunmaz ama harp falan çıkar böyle
sigara falan ben
Ha.
15 Temmuz'da olmuştu.
Ha. Ha.
Hanife diyor namazı bozacaktım diyor da balkonda kılıyor şimdi.
<laughs>
Yaşar bakmaktan
Acaba kim öldü mahallede bir şey oldu herhalde bu saatte.
Bu saatte selam veriliyor ağaç.
Ben buranın şey geliyor.
Aynen.
<laughs>
Kızdılar abi. Kızdırınca benim damarım atınca daha benim hiç kimseyi...
Aynı Murat.
Kayış diyorsun.
Biz oturan he ben ne
Aynen. Kayış bende kopuyor.
He.
Namaz kılarken bile hemen Allahu Ekber diyeyim. Bunlara hemen buradan böyle işareti veriyor. Şeyden.
Ses yükseldiyse var bir şey.
Vallahi beni salın.
Ses yükseldiyse benim demek ki hemen damarım attı.
Namaz kılarken.
Orada bir muhabbet var.
Hele bir de para duyduysa o anda
Dur daha şuraya ayrı kaldığım Fici.
Aynen.
namazı bozar çıkar.
Yani.
Esselamu Aleyküm ve rahmetullah der balkona çıkar.
Ya para işte, parasız.
Allah Allah.
Parasız ne bileyim aslında para sevecek bir şey değil de onsuz da bir şey olmuyor ya.
Ama onsuz da hiçbir şey olmuyor. Yani sevmemek mümkün değil.
Olmuyor, olmuyor. Zaten bu dünyada ben parayı sevmem. Ben paraya hiç değer vermem. Eğer değilse yemin olsun yalan.
Yalan tabii.
Yalan. Paraya değer vermem ben hiç. Ben insanlığa değer veririm.
Parasız yiyebiliyor musun?
Yani.
İnsanlar.
He.
Ben insanlığa değer veririm. Paraya hiç değer vermem. Öyle değil. Ondan sonra gideyim arkadaş şeyi çıkartayım. Burada parlarsa. La dürüst olsana. Ben insanlığı değer veririm. Yalan.
Yalan tabii.
Hep yalan. Birden yalan.
Doğru.
Yemin olsun yalan.
Yalan.
Ha. Aynen. İnsanlığı değer verilmiş. Bu hayatta parasız bir şey olmuyor.
Allah'a emanet olun.
Enes.
Parasız ne oluyor? Karnını doyuramıyorsun, otobüse binemiyorsun.
Ha? Aynen.
Hiçbir şey yapamıyorsun.
Otobüse hiçbir parasız bu dünyada
Dışarıda.
Bekler.
hiçbir şeyler olmuyor.
Olmuyor, olmuyor.
Kesinlikle olmuyor. Aa, bunlarla uğraşmayın. Bu size söyleyeyim ha. Bu hani yazıyı size. Kimse.
Mezarınızda ters dönersiniz de.
Aynen. Ağzınıza davun çıkar. Davun. Vallahi. Benden söylemesi.
Allah.
Davun çıkar ağzınıza.
Ona göre.
Ama çok güzel yorum yazanlar da var gerçekten.
<laughs> Aa süper. Benim diyorum ya kalite.
Evet.
Bak ilk günden beri takip eden kaliteli o kadar şeylerim var ki.
Aynen. Evet, aynen. Onlar zaten hep belirli yani.
Evet, dönem dönem ben de giriyorum.
He.
Gerçekten
Hı hı.
Çalmıyor.
güzel yorum atan abilerimiz, ablalarım.
Bu çıbanlar böyle canları sıkılıyor, geliyorlar arada bir.
Meyve veren ağaç taşlanıyor işte.
2 ay olmuş. He.
Maalesef hayatın kanunu, hayatın kuralı böyle.
Canı sıkılıyor, uğraşacak bir şey bulamıyor.
Yani çekememezlik var bir de. Bu insanlarımız da bizim maalesef çekemiyorlar.
Orada konuşuyor.
Yani hiç kimse kimsenin bir adım ileriye gitmesini istemiyor.
İstemiyor ya, istemiyor.
Ya bu neden var?
Çünkü kendi mutsuz insanlar bunu karşısındakini mutsuz yapmaya çalışırlar.
Genimizde mi var diye.
Ama beni mutsuz
Evet.
Babam
yapamazlar ki. Onların iki kelimesi beni mutsuz yapmaz. Sadece alırlar ağızlarının payını otururlar, o kadar.
Kesinlikle.
Ben yine mutluyum. Yine bak çayımı içiyorum.
Aynen. Biz böyle mutluyuz.
Allah'ıma şükürler olsun.
Biz beraber mutluyuz. Çatır çatır çatlayın değil mi? Ha? Çatır çatır.
<laughs>
Bak çayımızı yine içiyoruz.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Bay bay. Öpüldünüz canlarım. Sizi öpmedim ha, öptüler.
<laughs>